Ya yani bu insanların yaptıklarına Tanrı'nın şeyi bağlı. Yani Tanrı'nın edimi veya bizim fiillerimize cevap vermesi bizim faaliyetlerimize bağlı. Ben öyle, şuna inanıyorum ki yani insanların eğer e, mesela Türkçe'de bir çok güzel bir deyim vardır. Bir felaketten felakette atlattığınız zaman şöyle bir şey derler. Verilmiş sadakası varmış.
Evet, aynen öyle derler.
Ha. Yani bu mesela bir tecrübeyle edinilmiş bir şeydir ve doğrudur bence. Şöyle olabilir ki sizin toplam hayatınızda Tanrı'yla olan ilişkinizde e, doğru kararlar vermiş ve Tanrı'nın iradesi doğrultusunda hareket etmişseniz e, Tanrı'nın da sizin böyle kritik durumlarda size misillemeleri olabilir.
Hı hı. O zaman rızık da böyle.
Yani böyle rızkın, rızkın da içinde böyle durumlar var. Mesela ben kendi hayatımda dediğin gibi yani mesela Kur'an'da çok net bir ayet var. Diyor ki siz infak edin. Yani infak edin yani verin. Malınızdan verin. Ben sizi, ben onu çoğaltayım diyor. Yani sizin rızkınızı çoğaltayım. Şimdi bu benim hayatımda şahsen yaşadığım bir şey. Yani yoksullara böyle hakikaten yoksullara verdiğim zaman hiç ummadığım yerlerden benim rızkımın kapılarının açıldığını görüyorum.
Aynen.
Dolayısıyla yani kader tam bu işte. Sünnetullah da bu. Dedim ya başta şu koşullu.
Ha zaten bu yasaya dahil diyorsunuz.
Bu yasa, bu yasa yasanın içinde bu tabii. Tamamen özgür irademe bağlı. Yani ben bir adım atmışımdır. Tanrı'nın hoşuna giden bir adım atmışımdır. Bir eylemde bulunmuşumdur. Tanrı da onun karşılığında bana bu tip hayatının içine girerek böyle hareket eder. Her bir insan tekiyle Tanrı'nın böyle bir özel ilişkisi vardır. Ancak bunu insanlar kendileri düşünerek ve takip ederlerse görürler. Bakın dışarıdan bunu mesela birisine söyleseniz değil mi? Der ki ne alakası var yani tesadüfen karşılaşmışsın. Ama ben inanıyorum ki eğer kişi böyle basiretle Tanrı'yla ilişkisini takip ederse bunu görebilir. Onun için ben kaderin sır olmadığına inanıyorum. Kader sır değildir. Kaderin yani yanlış tabir olarak kader, çünkü başta söyledim. Hı hı. Kader kelimesi yanlıştır. Kader kelimesi Kur'an'da doğa yasalarını ifade eder. Doğru tabir sünnetullah'tır. Yani Allah'ın her bir insan tekine veya toplum hayatına hangi koş kurallarla, hangi ahlaki kurallarla girdiğinin ifadesidir. Hı hı. Gerçek anlamda kader budur. Bu bilinemez bir şey değildir. Bu bilinir. Bu insanlar eğer kendileri Tanrı'yla olan ilişkilerini takip ederlerse, yani bunu gözlemlemeye çalışırlarsa çok net bir şekilde görürler yani bunu. Ben şunu yaptım, Tanrı da bana bunu yaptı. Ben şöyle yanlış yaptım, Tanrı da bana şöyle bir jeste bulundu. Kendi dediğim gibi yani kişisel hayatımdan böyle yüzlerce örnek yaşarım yani ve bunu herkes yaşar. Ve Tanrı'yla doğru bir kader ilişkisinin de ben bu olduğuna inanıyorum. Diğer türlü e, sanki önceden başımıza gelen her türlü değil mi? Amentü'de de geçiyor ya, hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Yani her türlü başımıza gelen hayır ve şerri götürüp de körü körüne Tanrı'nın üzerine atmak Tanrı'ya çok büyük bir iftira bence. Ve halkımızın büyük bir bölümü de maalesef bunu yapıyor çünkü kolay. Yani Tanrı'ya bu iftirayı attığınız zaman e, ne yapıyorsunuz? Kendi yani tembelliğinizi, e, vurdum duymazlığınızı, e, ne diyelim yani boş vermişliğinizi mazur gösteriyorsunuz. Yani ne yapalım kaderdi deyip geçiyorsunuz. Yani.